Horozanlar Mahallesi Hürriyet Caddesi üzerinde sokak köpeklerinden kaçan bir kedi yaklaşık 20 metre uzunluğundaki ağaca çıktı. Kedinin çıktığı ağaçtan inemediğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri merdiven yardımıyla kediyi mahsur kaldığı ağaçta yakalayarak aşağı indirdi. Sağlık durumunun iyi olduğu görülen kedi yeniden sokağa bırakıldı.
Devam et, devam et. Bekleme takalım. Devam et, devam et. Aşağı in, aşağı in.
Kediyi alın.